Kedinin kaçışı başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, kedinin kaçışı oynuyoruz. Hemen oyunu başlatıp hikayeyi anlatıyorum. Level 1'den başlıyoruz. Biz normalde biliyor musun? Bahçedeydik, sokaktaydık. Bu adam bizi aldı kaçırdı.
Biz sokak kedisi miydik?
Hayır işte sokak kedisi değildik. Bizi sahibimiz bakkala su almaya gitmişti. Muzlu sütü alacakmış bize. O sırada da bu da aldı bizi, sokak kedisi sandı, evine götürdü.
Aa hayır, bizim sahibimiz var.
Sabahtan beri miyav miyav diyoruz, miyav miyav diyoruz, anlatamıyoruz ki bizim sahibimiz var, muzlu süt almaya gitti bize diye.
Mio amca Mio, bırak bizi.
Canlar hikayeyi biz biraz kendimize göre çevirdik. Şimdi amacımız ne biliyor musunuz? Bu adamı sinirlendirip bu evden kaçacağız.
Bizi atmasını mı sağlayacağız?
Birinci bölümden kaçacağız. Hayır, sinirlendireceğiz.
Artık gitme, git mi desin?
Evdeki eşyaların tamamını yıktığımız zaman da bak şöyle. Bak.
Atacak mı bizi?
Biraz sinirlendi bak. Huysuzlandı.
Ayağa kalktı bak.
Ayağa kalktı, geliyor. Sinirlendi.
Bak ne yapıyorsun dedi.
Şimdi bayağı bunu sinirlendirip evdeki eşyalar 11 tane eşya, o 17 tane meyve kırdığımız zaman sol üstte var bak.
Evet, evet, evet.
O zaman ne oluyor biliyor musun? Bu da tabii düzeltiyor. Aynı zamanda bizi de yakalamaya çalışıyor. O zaman kapı açılıyor ve biz diğer bölüme geçiyoruz. Bölümleri tamamladığımız zaman da sahibimize ve muzlu sütümüze kavuşacağız.
Ya ne kadar güzel.
Başlıyorum.
Hadi artık yıkalım şu oyuncakları.
Hazır mısın? Şimdi bir dakika, şöyle mi atlıyormuşuz canlar? Aynen böyle de zıplayabiliyoruz. Çok güzel.
Ay, ay kafamızın üstüne.
Şimdi mesela bunun üstüne zıplamak için şöyle zıplayacağız. Aynen. Şimdi dağıtma başlasın.
Aha, la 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 la.
Birazdan sinirlenince. <laughs> Şimdi canlar sinirlendiği zaman bizi alıp yerimize koymaya çalışacak.
Şunu dağıtalım, dökelim.
Yerine daha doğrusu. Şeyin adı neydi? Kedi. İsmi aklıma gelmedi.
Kedi yatağı.
Aynen, kedi yatağını ya da böyle kedilerin taşıma kabının içine koymaya çalışacak. Biz de hızlı bir şekilde kaçmaya çalışıyoruz.
Oo, bu da çok iyiymiş ama zıplayamadım.
Zıplayamadık. Şuranın üstüne çıkalım canlar. Buradaki eşyaları dağıtalım. Bak hop çıktık.
Hoppa.
Her şey her şey. Yani toplamda dediğim gibi 17 tane böyle yiyecek.
Iho.
Of, çok kötü dağıtıyorum her yere.
Ay.
Ay.
Ay aynen öyle.
<laughs>
Ya sen bundan rahatsız olmadın mı artık olsana?
Bunlar rahatsız oldu, sinirlendi, bizi almaya geliyor. Şu an peşimizde ama ben çok hızlı olduğum için gelemiyor, yakalayamıyor. Bak aşağıda gördün mü?
Ay aşağıdan bağırıyor. Ne kadar öfkelendi.
Aşağıdan bağırıyor ve eşyaları düzeltiyor. Şimdi ben burayı güzelce çıkarsam canlar, bunların üstünde de eşyalar var.
Ay az daha düşüyorduk.
Anam. <laughs> Bunları falan tüm kırdım kırdım kırdım.
Oo. Al kırdın kırdın.
Her yeri dağıtacağım ve böyle olduğu zaman ne yapacak bu adam? Sinirlenip kapıyı açacak. Git diyecek.
Artık gitmeyecek. Hayır çok kötü düştün.
Çıkamadım. Dur şuraya. Şuraya. Hop araya.
Ha iyiymiş.
Hayır, araya çıkamadım. Şu araya çıkmam lazım adam gelmeden canlar.
Hayır. Hop.
Tamam, gözlüğü de dağıttım. Şu üsttekini de dağıtmak istiyorum.
Bak önce şuraya çık.
Şöyle. Şöyle. Hayır, zıplayamıyorum. Geldim adam. Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Bak şunlar düzeltmiş biliyor musun tekrardan?
Geliyor. Kaçman gerekiyor. İşte sen çık, şu yanda çıkılacak yerler var ya, zıplasana oraya.
Bir dakika. Bir dakika. Geliyor. Alacak elini. Ay, elini alacak, kaçamıyorum.
İşte kaçsan azıcık.
Hah, dağıttım. Dağıttım. Şuralar tekrar yapmış mı?
Al düştün ya.
Şuralar tekrar düzeltmiş mi?
Düzeltememiş. Çok güzel.
Buralar yukarıda kalmış.
Canlar düzeltememiş. Şuraya zıplayıp şunu da bozayım. Bunu bozamıyorum. Gücüm yetmiyor ona.
Gel, gel, gel. <laughs> Hadi zorla.
Şimdi şu tarafa zıplayabiliyor muyum?
Bak şunun üstüne zıpla işte diyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam tamam. Burayı çok güzel. Şunun üstüne mi diyorsun?
Evet şunu aşağıya geldi ya.
Anam! Anam! Anam cırmalarım. Elini cırmalarım. Cırmala cırmala cırmala. Cırmaladım kaçtım. Cırmaladım kaçtım.
Şuradan çık.
Şuraya. Çok güzel. Telefon. Tamam. Başka ne kaldı dostum?
Çabuk.
Başka neler kaldı bilmiyorum ki ama ben her şeyi dağıttım gibi hissediyorum.
Şu yukarıdakilerin hepsini şu en üsttekileri dağıtmadık.
Dağıtmadığımız ne kaldı? Ay şu yukarıda da varmış. Anam. Anam. Kaç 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 kaç.
Tırman artık.
Şuraya.
Hayır. Düşüyordun.
Hayır düşmeyeceğim. Hepsini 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 hepsini.
Evet.
Çok güzel.
Oh oh oh.
Her şeyi dağıttım. Açıldı mı kapı? Açıldı, ben gidiyorum.
Koş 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 koş.
Aa, muzlu üstüme. <laughs> Canlar.
<laughs> Çok eğlenceliymiş.
Canlar şimdi level 2'ye geçeceğiz hızlı bir şekilde. Çok eğlenceli tabii. Düşünsene ya. Burada 40 tane eşya dağıtacağım.
Oo.
14 tanesini de kıracağım.
Tamam zıpla başla bir yerden.
Dostum bak bir konuşalım. Bir konuşalım. Bak şimdi sen bizim sahibimiz vardı bizi. Aldın kaçırdın evine geldin, bizim akıllı kedimiz ol istiyorsun. Ama bizim bir sahibimiz vardı.
Ya bizi sahibimize götürsene.
Sen ayağını ayağını gıdıklarım.
Gıdıklamayalım bence, tırmalayalım.
Bence de tırmalayalım. Aldı bizi götürdü ya, insan sahipsiz diye hemen alıp götürür mü ya? Bir bakar böyle evini mevini dağıtır mı?
Ya bir de biz temiz bir kediyiz arkadaş.
Bence de bir baksana sokak kedisine benziyoruz mu?
Sen bir baksana.
Hiç kirli göz.
Yani hayır ya, bu kadar hızlı yakalanman da ne bileyim ya.
Aa! Bırak elini çırmalarım.
Hayır geliyor bak bak.
Yakalanmadım, hemen kaçtım. Hayır hayır hayır, yakalayamaz. Yakalayamayacak beni. Ben eğitimli bir kediyim, kırdım.
Oh.
Çok güzel. Çek şu masanın üstündekileri de kıracağım.
O da diyormuş ki artık bu nasıl eğitimli kedi.
<laughs> Canlar her şey kırmam lazım.
Hadi.
Her şeyi dağıtmam lazım ki yine bu kapıyı açalım, sahibimize kavuşalım.
Çabuk.
Muzlu sütü başka kedilere vermesin ha.
Canım sahibim ha, pişmeyelim bak.
Tabakları, tencereleri. Aha sıcak beş, ayaklarımız yandı.
Pişmeyelim demiştim ben sana.
<laughs> Ya şu, anam anam kaç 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 kaç.
Ha şuradan yıkan, ay geldi. Geldi geliyor. Geliyor, sıkıştırdı seni.
Kaç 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 tırmalarım. Üstüne çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Tamam çok güzel çok güzel. Şuraya çıkabiliyor muyum?
Çıkamıyorum, tamam çok güzel.
Buralara kırdım kırdım.
Çıkamadığının nesi güzel.
Tabakları mabakları kırdım. Ya sen öyle sokakta kedi alırsan benim kedim olduğu her yeri dağıtır böyle evin. Ne oldu?
Bak gelişe bak.
Nanik. Üst tarafta da mı evin var?
Sanki
Evi büyütmüşsün.
uyku sersemi gibi gelmiyorum böyle.
<laughs>
Of diyor şu an, çok pişmanım seni aldığıma kedicik diyor.
Alo. Bence de pişman olması lazım. Her yeri yaktık yıktık yani.
Çık yukarıda da kedi şeyi var, gördün mü?
Ama nerede?
O tam tahta ahşap bir kedi şeyi vardı.
Aynen kendi kedisi sanıyor biz ama biz onun kedisi değiliz.
Aa, düştün.
Anlatamadık. Bak yastıkları kumandaları falan dağıtırım, çırmalarım elini. Biz akıllı bir kedi değiliz.
<laughs> Ya sahibimiz akıllıydık biz.
Saatin maatin çalıyor. Aynen sen bizim sahibimizsin. <laughs>
Aynen sen bizim sahibimiz değilsin.
Bak her yeri dağıttım, bırak.
Hayır.
Bırak. Yatağını matağını bozarım, yastığını mastığını.
Çıkar bak. Kedi medi var burada. Yalnız evi güzelmiş.
Her yeri dağıttık.
Kaç tane çalar saatin var ya?
Evi güzelmiş ama her yeri dağıttık.
Sen kaç tane çalar saatin var? O gitti kafayı oraya gömdü bak.
<laughs> Sinirlendi ama sinirlenmekte haklısın dostum da yapacak bir şey yok.
Çok sinirlendi. Biz buraları kırdık.
Yani
İn aşağı yeter artık, şu karşıya git.
şuraya geçebilir miyim? Hop.
Hoppa hoppa.
Hop. Hop.
Bir an düşeceksin sanıyorum.
Hop. Ben de bir an düşecek sanıyorum. Düşeceğim sanıyorum.
Yani bir boşlukta falan duruyoruz.
Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Buradan nereye gidiyorum mesela?
Bilmiyorum ki.
Aa!
Oo, tabak serisi.
Tabaklarını mabaklarını kırarım.
Yuhuu.
Buradan nereye gideyim biliyor musun? Şu tarafa gideyim. Anam atlayamadım.
Hayır! Çok kötü düştün. Oo, çok kötü düştün. Hala da çok kötü düşüyorsun yani.
Şuraya çıkabiliyor muyum? Şu bayağı bir kırdık canlar aslında.
Hop çık.
Zıplayamadım. Hayır, buraya çıkmak zormuş.
Şu uzun zıplıyorsun ya.
Çam güzel. Şöyle.
Hop.
Şöyle. Tabak mabak.
Hoppa. Hayır.
Tabak mabak bırakmadık. Şu matruşkalarını hep kıracağım. Geldim. Ha, ne oldu ne oldu? Hepsini kırdım. Düzelttiğin şey var mı? Bak şurayı düzeltmiş, hemen kıralım.
<laughs>
Dostum sen anlamadın bizi. Bak rahat bıraksan yoksa evinde eşya kalmayacak. Evinde hiçbir tane <laughs> eşya kalmayacak. Canlar oyunun mantığı çok güzelmiş. Dediğimiz gibi sahibimizi bulacağız yani. Şöyle.
Sahibimiz bizi beklesin. Geliyoruz.
Bir dakika, şu alttakinin fotoğraf makinesi gibi bir şey vardı. Onu dağıtmak istiyorduk.
Evet, evet. Bir üste çıkman lazım.
Sen de git dostum. Şöyle çıkabilir miyim?
Hayır, çıkamıyorsun.
O zaman oraya zıplamam lazım.
Zıplarken ona zıplayacaksın.
Şöyle. Tutundum.
Hoppa.
Heh.
Tutunduk.
Heh, fotoğraf makinesini de bozdum. Ha, şurada da bir şey var.
Heh, heh. Hadi boz.
Aha. Aha, kitabı da dağıttım. Şu aşağıyı dağıtmış mıydık?
Heh.
Aha, buralarda dağıttık.
Sahip biz buraları çok kötü dağıttık. Pardon, sen bizim sahibimiz değildin, bir dakika.
<laughs> Aynen aynen. Bak şuralarda dağıttığım zaman sanırım olacak yani. Yeter. Bizi almış. Biz muzlu süt bekliyoruz. Muzlu sütün hayallerini kuruyoruz markette.
Gel benim oldu bir eşya.
Senin elini yüzünü cırmalarım.
Kaç kaç.
Çekil. Çekil.
Bak kukla demirden şey kedi. Orada da var.
Öyle bulduğun her kediyi almayacağım. Bunu öğrenmen lazım. Şuraya zıplamam lazım.
Biz sana yar olmayız.
Bence de kesinlikle.
Çekil buradan.
Ha. Şu tarafa şu tarafa. Çekil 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 çekil.
Ya sen de böyle affedersin de kör gibi arıyorsun ama ya.
Kendi kedini mi karıştırdın? Çok emin de değilim yani. Biz senin kedin değiliz. Bunu bir öğrenmen lazım.
Var mıydı senin kedin?
Bunun kedisi varmış. Kedisi tırmanacak şeyleri falan var ya, yerleri falan var ya bak. Şuralarda dağıttık mı? Hop.
Ya sen...
Hatta kedinin kedi maması kabını da dağıttık.
Aynen mama kabı falan varmış da bak biz senin kedin değiliz.
Dostum lütfen.
İki daha kırsan tamam olacak, dağıtsan.
Bence de şura. Biri şu. Biri de. Anam kıramadım.
Hayır yapamadın.
Anam bir bırak bir bırak. Sakin ol.
Bak uf diyor.
Konuşabiliriz.
Seninle mi uğraşacağım diyor şu an.
Ha şunu da kırdık, bir tane kaldı.
Hadi son bir, son bir, son bir.
Dostum dostum sakin ol. Sakin ol.
Ay nereye gidiyorsun ya?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu kıracağım.
Of diyor, çok sinirleniyor.
Anam çok güzel.
Hoppa evet.
Ne oldu? Biz gidiyoruz sahibimizin yanına. Ayaklarını ayaklarını tırmalarım böyle. <laughs> Ne oldu?
Dandik dandik. İşte bir şey olmuyor.
Sinirlendin.
Hayır baksana.
Gelemiyorsun. Önü de göremiyorum bence.
İşte diyorum ya.
Karıştırmışsın. Sen kendi kedin dışarıda olabilir. Bak sana söylüyorum, uyarıyorum. Ben senin kedin değilim. Büyük ihtimalle sen kedini dışarıda bıraktın.
Kapı nerede?
Kapı burada. Kaçıyorum.
Hadi gidelim.
Kaçamıyorum. Niye kaçamıyorum? Bir tane daha mı dağıtacağım? Hayır.
Hayır. Kapı açılmıştı.
Nerede kapı?
Yukarıda mı kapı?
Emin değilim.
Ben de emin değilim. Yukarıda da değil.
Neye eksik? Bir şeyleri tamir etmiş. O tekrar kapı kapanmış konuşalım derken. Neyi tamir ettin dostum?
Ya sen niye konuşuyorsun?
Eşyaların neyini düzelttin? Hangi eşyayı düzelttin?
Yukarıdaki eşyaları düzeltmiş.
Ciddi misin?
Yukarıdaki eşyalar tertemiz.
Hayır.
Evet. Şu an 40 görünüyor ama niye?
Ciddi misin? Açıldı mı kapı? Dostum şu kapıyı açar mısın?
Kapı.
Başka kapı var mı evde? Başka kapı yok bence. Biz buradan çıkamıyoruz.
Başka kapı yok. Bir daha mı dağıtacağız?
Hayır dağıttık. Eşya kalmadı. Neydi? Saat var mesela. Bir saat tekrar dağıtayım.
Şuradakileri tekrar şey yapmış. Baksana gözlüğü mözlüğü koymuş.
Aynen aynen. Tamam tamam.
Şuraya çıkarsam tekrardan. Tamam dostum. Bir dakika. Tamam. Son bir tane kaldı. Neyi düzeltmiş? Niye düzelttin dostum? Yastığı mı düzeltti?
Bakıyorum şu an, bakıyorum. Şu karşıdaki saat var.
Şuradaki saat kalmış bir tane. Tamam tamam. Komple mi? Çıkabiliyoruz mu?
Tamam çık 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 çık.
Evden kaçabiliyoruz mu? Tamam bir kaçalım.
Atla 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 çabuk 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 çabuk.
Açılmış. Sahip!
O bizim sahibimiz değil.
<laughs> Yok biz gerçek sahibe gidiyoruz.
Evet. Arkadaşım ya. Neden bizi rahat bırakmıyorsun?
Şu an aynı ev mi? Ay sonuna mı geldik?
Bitti mi?
Şu an bitirdik sanırım ama bu da eğitim odası gibi bir odam, emin değilim. Neyse burayı da dağıtalım canlar hızlı bir şekilde.
Biz ne eğitimlerden geçtik.
Kupalarını falan kıralım. Aynen sen bizim sahibimiz değilsin. Şunu bir anlasan zaten sıkıntı yaşamayacağız bak.
Senin kupalarını kırarız. Bırak bizi artık gidelim.
<laughs> Bence de artık bırakman lazım ya.
Bırak.
Bak biz senin kedin değiliz. Bununla bir anlaşalım, hemfikir olalım. Şu karşıya uçtuğumuz zaman tamam.
Karşıya gitmem lazım. Ay nasıl uçacaksın? Oraya kadar da uçamazsın yani.
Şuradan mı çıkmam lazım? Aynen buradan çıkacağım.
Yani bir zahmet hoplaya zıplaya çık. Oh.
Tüm bölümleri bitirdik canlar. Bu kapıdan da çıktık. Sonuna geldik oyunun. Güzel bir oyundu. Beğendiyseniz ve bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız güzel beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.